Herkese merhaba. Sosisli yapacağız, Amerikanlı. Ama önce Amerikanlı hazırlamamız lazım. Hepsini bir arada e, kaynatacağım. Bu kadar bezelye yeter. İki tane patatesim var. Bunları da ufaklamalıyım. Daha çabuk pişmeleri açısından. Bir miktar da küp küp doğradığım havuçlar var. Onları da atıyorum. Kapağını kapatıyorum. Pişene kadar. Kaynadıktan sonra aşağı yukarı bir yirmi dakika sürecektir pişmeleri. Önce patatesleri alacağım. Ezeceğim. Böyle şey olacak. Ee, püre kıvamında bir Amerikan olacak. Bunları sıcakken ezmek lazım. Önce bunları bir ezeyim. Soğumalarını beklemem gerekiyor. Sıcakken mayonez karıştırırsam mayonezi bozarız. Evet, tamamen ezildi. Şimdi böyle bırakacağım soğusun. Havuçları ve bezelyeleri de içine ilave ediyorum. Onların da soğuması lazım. Tamamen soğuduktan sonra devam edeceğim. Yani mayonezsiz Amerikan salatası olmaz tabii ki. Önce bir mayonez karıştıralım. Sanırım yetecektir. Hepsini beraber kaynattım. Kaynama esnasında birbirlerinin tatlarını etkilesinler diye. Soğuyunca patates biraz sertleşmiş tabii. Evet. Sanırım mayonez yeterli oldu.
Tamamdır. Şimdi geçelim sosislerimizi yapmaya. Şimdi biraz salça sosunu yapmak icap ediyor. Bu kadar salça yetecektir, hatta fazla bile gelecektir. Bunu biraz suyla açacağım. Yanmasını istemedim. Domates salçasının tadını istiyorum. O yüzden salçayı kavurmadım. Tabii bu kadar su ona yetmeyecektir. Biraz daha ekleyeceğim. Çok az da sirke koyacağım. Beyaz sirke organiktir. Ve kırmızı toz biber. Tatlı, acı değil. Biraz daha sulandırmalıyım. Yani sosisleri gömecek kadar olmalı. Bunun içine arzuya göre işte sarımsak, kimyon, farklı şeyler de koyabilirsiniz. Sosisleri içine yerleştiriyorum. Bunlar piştiği zaman böyle şişerler, kabarırlar. Onu takip edeceğim. Ekmeklerimi de ısıtmalıyım. Sokağa çıkma yasakları var biliyorsunuz. Bunlar dolayısıyla evvelki günün ekmeği.
Şurada bir iki tur döndüreceğim. Acık ısındılar mı tamamdır. Kornişon Amerikan'ın içine koymadım. İsteyen olur, istemeyen olur. Evet, bunlar tamamdır. Şurayı da bir döndürelim şöyle. Biraz da bu taraftan salsınlar. Soğuyan tarafı üste getiriyorum. Şimdi bir kaşığa ihtiyacım var. Önce bir sosundan dökeceğim. Sonra şöyle bir şey. Bu ekmekler büyük. Dolayısıyla bir buçuk olmasında fayda var diye düşündüm. Şuradan Amerikan alıyorum. Ve şöyle kaşıkla bol miktarda yaydım. Şeyi de, kornişonu da içine şöyle şöyle atıyorum. Yaydırarak ve kapatıyorum. Arkadaşlar, yani inanın sokakta bu kadar iyisini bulamazsınız. Bana müsaade. Bizi izleyenlere teşekkür ederim. Videolarımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Mükemmeldir. Hepinize denemenizi tavsiye ediyorum. Afiyet olsun.